Dipali, sargiyi çöpe mi attın sen?
Evet teyze. Madhu Dipali'nin attığı sargıyı çöpten çıkardığı sırada ben de onun yanındaydım. İkimiz de Dipali'nin sargıyı çöpe attığını gördük.
Ama neden? Neden bunu yaptın?
Hayır.
Hala çöpte biraz sargı kalmış olabilir. Hı? Eğer bana inanmıyorsanız gidip kendiniz bakabilirsiniz.
Hayır. Evet anneciğim. Onu attım. Ama hepsini atmadım. Onun bir kısmını yedim. Sorun şu ki anneciğim. İçinde o kadar o kadar çok yağ vardı ki yedikten sonra çok midem bulandı. Ve kalbini kırmak istemedim. Bu yüzden birazını yedikten sonra çöpe attım. Hepsi bu. Neden bana öyle bakıyorsunuz? Ben ne yanlış yaptım? Madhu'nun onu çöpten alıp yiyeceğini tahmin edemezdim, değil mi? Bunu yapmasını ben söylemedim. Eğer çöpten alıp yediyse bu sadece onun hatası. Neden bunun için beni suçluyorsunuz ki? Hiçbir şey anlamıyorum.
Sana bir şey söylemedim ki. Neden açıklama yapıyorsun?
Ben açıkladım çünkü...
Patron yenge çöpteki sargıyı yemişti ama onu ağzı kapalı sağlam bir plastik torbadan çıkarmıştı ve yemeğin asla kirlenme şansı yoktu halbuki. Onu tabağına koydu ve yedi.
Bu demektir ki Bittu bu sargı Dipali'nin çöpe atmasıyla Madhubala'nın yemesi arasında zehirlendi. Arada bir yerde yani. Bu ev ne kadar da tehlikeli.
Patron, burada ne arıyorsunuz?
Bittu, Madhubala bu evde bulunan tehlikeli bazı insanlar yüzünden gıda zehirlenmesi geçirdi. Burada olmalı. Bul onu.
Bitu, sen ne arıyorsun? Rishabh, ne istiyorsun?
Rishabh,
Babacım, Arkey ne yapıyor?
Ha. Mezarını kazmak için kürek arıyor. Dikkatli ol.
Aa, patron, bakın bu nedir? Gördünüz mü?
onlar da nedir?
Bunlar betel yaprağı.
Yaprak.
Bu evde kimse bunu yemez. Betel yaprağı yemeği için malzemeleri kim aldı?
Anne, ne oldu? Dün çok misafir vardı. Betel yaprağı siparişi de verdik. Konukların bazısı bu yemekten yedi.
Öyle mi? Bittu, söyler misin? Kadınlar ne zaman betel yaprağına kimam koymaya başladılar? Eğer bir insan aç karnına kimam yerse kusabilir ya da bayılabilir. Bu çok tehlikeli.
Evet patron, kimam.
Evet, tamam. Haklısın. Haklı değilsin demiyorum. Ama bunun Madhu'nun hastalanmasıyla ne alakası var şimdi? Birileri betel yaprağı yemeği yemiş olabilir.
Bittu bu ev çığırından çıktı artık. Baksana, misafirler bile birbirlerini zehirliyor. Bir şeyler yap.
Tamam patron.
Bugünkü tüm randevularımı iptal et. Sadece ilk röportajım kalsın. Eve erken dönmek istiyorum.
Tamam.
Bu kadar yeter. Hatayı Madhu yapıyor ama açıklamayı biz yapmak zorunda kalıyoruz.
Dipali kimin doğru kimin yanlış olduğunu sadece hata yapmamış insanlar söyleyebilir. Sen asla söyleyemezsin. Bu yüzden sessiz ol lütfen.
Arkey, seni seviyorum. Hayır. Öyle değil. Anlamıyorum. Nasıl söyleyeceğim? Hayır Madhu. Karşısında heyecanlanırsam eline koz veririm. Sonra karıcığım neden heyecanlısın der. Birilerini öldürmüş gibisin. Yoksa cesedi saklamayı mı unuttun der. Hayır. Ne yapsam? Çok tuhaf bir adam. Çok tuhaf. Ama onu seviyorum işte. Arkey, umarım sen de beni seversin bugün. Odaklan, odaklan. Düşün bakalım ne söyleyeceksin. Evet, hadi. Ah. Arkey, seni çok seviyorum. Seni tüm kalbimle seviyorum. Bu iyi oldu. Bu iyi oldu. Öyle değil mi?
Hı. Evet, çok iyi oldu.
Arkey, sen,
Ne oldu karıcığım? Neden heyecanlanıyorsun? Sanki birilerini öldürdün de cesedi saklamayı unutmuş gibisin.
sen gerçekten burada değilsin. Hayal gücümün bir ürünüsün değil mi?
Karıcığım, eğer hayallerinde Arkey varsa bu Arkey'in suçu değil. Git balkondaki sallanan koltukta otur da biraz rahatla.
Bu doğru. Hayal et ve uygula. Bu daha kolay olur.
Bu hiç de fena bir fikir değil. Hayallerinin ne zaman gerçeğe dönüşeceğini kimse bilemez. Biraz da prova yapılırsa çekim güzel olur. Evet. Ya da toparlanır.
Ne yapacağım? Nasıl yapacağım? Lütfen bana yardım et.
Karıcığım, benim sana sufle vermem mümkün değil. Konuşmalarım bunlar. Böyle söyleyeceksin.
Arkey, sen, Arkey.
Buldum. Sevgili Arkey.
Sevgili Arkey mi? Daha tuhaf olmasını istersen saygıdeğer Arkey yaz bence.
Arkey, her zaman aklına geleni söylediğini biliyorum. Ama bunun benim hayalim olduğunu unutuyorsun. Lütfen sus. Şşt. Rishabh. Bay Rishabh Kundra. Ben Madhubala Rishabh Kundra. Olur mu?
Çok sıkıcı oldu bence. Biraz daha uğraşırsan uyuyakalabilir.
Fazla zeki olma. Anladın mı? Canım. Evet, bu olur. Merhaba canım. Merhaba. Hayır. Önce şu mektubu bir yazayım. Sonra ona nasıl hitap edeceğimi eklerim, olur mu?
Karıcığım, ben yürüyüşe çıkıyorum. 1-2 yıl sonra dönerim. O zamana kadar mektubunu bitirirsin.
Ama bunu yalnız başıma nasıl yazacağım?
Hoşça kal.
Hey, yardım et bana. Arkey, beni dinle. Arkey.
Efendim, patron röportaja gitti. Öğle yemeğine gelecek. Yarım saat sonra geleceğini söyledi.
Ne güzel. Bu da demektir ki yarım saatim var. Sadece yarım saat.
Hanımefendi bir şey mi istemiştiniz?
Hayır, hayır. Özel bir şeyler hazırlamak istiyorum. Yani bir şeyler hazırlamak istedim de. Senin işin bitti değil mi? Sen gidebilirsin.
Ama efendim iyi görünmüyorsunuz. Lütfen söyleyin.
Gidebilirsin.
Tamam, gidiyorum.
Duyduğuma göre bir erkeğin kalbine giden en kısa yol mutfaktan geçiyormuş.
Affedersin. Erkek mi? Ama karıcığım, unuttun galiba. Senin kaderinde bir canavar var.
Hiç de bile. Erkeğe canavar diyemezsin. Yoksa bu elmaya zehir koyup sana yediririm.
Başlarda anlayamamıştım. Ama şimdi tuhaf hissediyorum. Kalp atışlarım hızlanıyor. Ellerim ve ayaklarım soğuyor.
Kan şekerin düşük. Tüm bunlar onun etkisi. Orucun yüzünden yani.
Sessiz olacak mısın? Ne zaman karşıma çıksan kalbim daha hızlı atmaya başlıyor. Biliyor musun? Önceden bana itici gelen tüm o hareketlerini artık sevimli buluyorum. Bu hoşuma gidiyor. Eskiden seni görmekten kaçardım ama şimdi
Ne oldu?
yanına gelebilmek için bahane arıyorum. Hatırladın mı? Telefonunu getirmek için sete gelmiştim hani. O bile bir bahaneydi. Bir telefonun daha olduğunu biliyordum. Oysa ben sadece seni görmek istedim. Senin için geldim. Bana karıcığım iyi misin demen çok hoşuma gitti. Kendimi toparlayamıyorum. Ben bittim. Tamamen bittim. Çıldırdım artık. Senin yüzünden. Ne yapacağımı bilmiyorum. Film repliği gibi mi oldu? Hayır. Bırak şunu. Olsa ne olur ki? Arkey de bir replik gibi zaten.
Harika. Ne güzel bir sürpriz. O eski uçarı Madhu'ya ne oldu söylesene. Sabaha çıkamayacakmışsın gibiydin. Ama bir de şimdi bak. Fit ve sağlamsın. Sanki hiçbir şey olmamış gibi. Ne içtin sen öyle söylesene. Bu nedir? Güzel. Bazen Arkey sana kahvaltı hazırlıyor, bazen de sen onu hazırlıyorsun. Evliliğiniz güçleniyor galiba. Bu gerçekten harika.
O zaman mutlu olmalısın Dipali. Kayınbiraderinin hayatı duruluyor.
Son zamanlarda çok konuşmaya başladın sanki. Sıradan bir kız uçmayı mı öğreniyor yoksa? Ne kadar etkileyici.
Hayır Dipali. Sadece o sıradan kız güçlü kalmayı ve gidenlere hoşça kal demeyi biliyor diyelim.
Ben gidiyorum. Kocama yemek götüreceğim. Affedersin.
Bittu, İlaraman ile konuşacak halim yok.
Patron, o hanımefendinin karvaçotta oruç tutup tutmadığını bilmek istiyor o kadar. Sorun değil. Patron, şimdilik İla Ramani'yi oyalarız biz de.
Bittu, karımı göremiyorum. Karıcığım. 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 Bittu, karım paten mi kullanıyor? Hemen ortadan kayboluyor. Karıcığım.
Arkey,
Patron, dışarıdaki elektrik direğini kontrol etmeye gideyim ben. Umarım hırsızlar onu çalmamıştır.
Arkey, sana en sevdiğin yemeği yaptım. Bunun için çok uğraştım. Yiyecek misin yoksa yedireyim mi?
Çok tatlısın karıcığım.
Arkey,
Sorunun ne senin? Önce karvaçot orucunu tutuyorsun, sonra aptal şeyi yiyip hastalanıyorsun. Orucunu bitirmem için beni çağırdın ve bayıldın. Sonra sana glikoz verdiler ki bu hiçbir şeyi değiştirmedi, anlıyor musun? Suratını gördün mü? Zayıf görünüyor. Sanki rüzgarda uçacak gibisin. Sana hatırlatayım. Sen zehirlendiğin için bayıldın. Açlığından ötürü değil. Zehirlendin sen, anladın mı? Sabah elin acıyordu. Kahvaltı edemedin. Kahvaltını ben yedirdim. Tüm bunlara rağmen sen yemek yapmak için mutfağa gittin. Bu işi bu kadar sevdiğini bana söylemen gerekirdi. Patil'e söyleyeyim de komşulara da yemek yapmaya göndersin seni, olur mu?
Arkey, ben düşündüm ki...
Yeter karıcığım. Ne düşündüğünü bilmek istemiyorum. Neden? Neden yapıyorsun bunları?
Arkey ben...
Sağlığını mahvedecek başka ritüeller de var mı? Daha ayakta duracak halin yok. Kocan için havuçlu puding yapmak istiyorsun. Karıcığım her an düşebilirsin ama yine de ölmeden bu haftanın menüsünü çıkarmak istiyorsun. Kandırılmışım. Seni zeki bir kız sanıyordum ama hayır. Tıpkı diğer kızlar gibisin. 3,5 sene erken ölüp bu yılların kocanın ömrüne aktarılacağını düşünüyorsun. Kocam 3,5 yıl daha yaşar diyorsun. Karıcığım oruçla ya da ayinle yaşam başlamaz ya da bitmez, tamam mı? Eğer bunlar doğru olsaydı babam beni hiçbir zaman bırakmazdı. Annem de babam için birçok kez oruç tuttu. Annemin tuttuğu oruçlar babamı kurtarabildi mi? Tüm bunlar koca bir yalan. Elbise ve mücevher satmak için uydurulan yalanlar. Kocanın seni takdir etmesi için, karım ne kadar iyi, benim için aç kalıyor demesi için uydurulan birer yalan mı? Bunlar saçmalık. Aç kalmak, kocanın ayağına dokunmak, ritüelleri tamamlamak, bunlar kendini aptal durumuna düşürmektir. Saygı kazanılır. Oruçla ya da ayinlerle olmaz. Bunu ne kadar çabuk anlarsan o kadar iyi olur. Karıcığım şunu iyi bil. Oruçla ya da ayinlerle kimsenin hayatı uzamaz. Öyle olsaydı babam beni bırakıp gitmemiş olurdu.
O Karvaçot'tan önceki gece sargıyı yerken seni düşündüm. Bir saniye bile düşünmeden. Madhu, biliyorum. Yaptıklarımın bir açıklaması yok. Ama bir kere olsun
Anne, sen ne diyorsun?
bırak da içimdekini söyleyeyim. Madhu, bırak konuşayım. Kendimi suçlu hissediyorum. Sadece düşünerek bir ilişki yürütülmez. Kalbini de dinlemelisin. Yanlış bir şey yaptığıma dair hislerim var. Bunu sana anlatmalıyım. Sana adil davranmadım. Babanın yaptıkları kendi düşmanlığı yüzündendi. Bu tamamen onun hatasıydı. Tatlım, kesinlikle suçlu sen değilsin. Seni her zaman kocan için dua ederken görüyorum. Bu çok güzel. Senin bu konuyla alakan olmadığını düşünüyorum. Sen öyle bir insan değilsin. Böyle bir insan olamazsın. Neden başkalarını dinleyip senden şüphe ettim? <laughs> Beni affet. Seni o kadar çok azarladım ve huzursuz ettim ki öyle anlarda bile bir eş olarak görevini yerine getirdin. Rishabh için oruç tuttun sen. O da sana karşı kocalık vazifesini yaptı. Sana güvendi. Ben güvenemedim. Her zaman annen olduğumu söylüyorsun ama nasıl olabilirim?
Anne, kim söyledi sana bunu? Kim annem olamazsın dedi? Öyle olsaydı sana neden anne diye hitap edeyim ki? Anne, ben sana kırgın değilim. Senin yerinde başka biri olsaydı aynı şeyi düşünürdü, bundan eminim. Sen haklıydın.
Nasıl bu kadar nazik olabiliyorsun? Nasıl herkesi affedebiliyorsun?
Nereden aldın bu özelliği? Ne kadara mal oldu?
Başka bir rengi yok muydu? Karıcığım, senin kalbin hakkında sanki yeni bir küpe almışsın gibi konuşuyorlar. Her neyse. Şu kayınvalide gelin dramanızı burada sonlandırın. Benimle gel.
Nereye?
Doktora gidiyoruz.
Ben iyiyim. Doktora ihtiyacım falan yok.
Tatlım, bence bir kez daha doktora görünmelisin.
Karıcığım, benimle gelmezsen seni kaldırıp götüreceğim ya da doktoru buraya getireceğim. Evet, seçim senin.
Anne, hemen döneceğim.
Ah, tamam.
Neden bazı insanlar hata yapar anlamıyorum. Sonra boş boş oturup o hatalar yüzünden pişman olurlar. Bir şey yapmadan önce iyice bir düşünmek lazım. O zaman yanlış yapmazsın. Sonra da pişman olmazsın. Ama maalesef bazı insanların böyle alışkanlıkları var.
Arkey, o senin annen. Onun hakkında böyle konuşmaman gerekiyor.
Ne yapayım karıcığım? Arkasından iyi konuşursam Rishabh Kundra'nın kısaltması olan Arkey'in Kundra'sı yok olur.
Arkey, herkes hata yapar. Sen bile hata yaptın. Bunu biliyorsun değil mi? Tek fark şu ki sen af dileyemiyorsun. Adından Kundra ismi kaybolacak. Hadi gidelim artık. Doktor bizi bekliyordur.